Herkese merhaba. Sihirli Kaşığıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile çok kaliteli bir atıştırmalık yapacağız. Kendi ellerinizle bol fıstıklı evde yapıp nasıl tüketebilirsiniz? Ben bu tarifimi nasıl yapmışım? Hep beraber izleyeceğiz. Hemen videoma geçelim ve bu güzel lezzeti izleyelim. Tarifime ilk olarak 200 gramlık sütlü çikolatam var. 200 gram da bitter çikolatam var. Onları açarak başlamak istiyorum. Siz tabii ki hangisini severseniz onun ile de yapabilirsiniz. Çikolatalarımı şimdi şöyle parçalara böleceğim ve bu şekilde erimesi daha kolay olacak. Ocağımı açtım. Şöyle bir tencereme suyumu koydum. Bakın suyum kaynamaya başladı. Üstüne de kasemi koydum. Şimdi benmari usulü sıcak suya değmeden kabım güzelce çikolatalarımın erimesini sağlayacağım. Hemen kısıyorum ocağımın altını. Ve kalan bütün çikolatalarımı ekliyorum. Çikolatalarımı güzelce erittim. Benmari usulü dediğim gibi. Şöyle benim bakın arkadaşlar taze fıstığım vardı evde. Kabukları çıkmış şekilde satılıyor ama hiç kavrulmamış taze fıstık. Onu güzelce tavama aldım. Karıştıra karıştıra bu şekilde hafif kavurdum. Şimdi fıstığımı çikolatamın içine ekliyorum. Büyük bir kase diyebiliriz ama size tavsiyem çikolatanızı eritin ve ona göre fıstığınızı azar azar ekleyin. Ne kadar gideceğini çok daha iyi anlarsınız diye tahmin ediyorum. Bakın benimki tam geldi. 2 paket çikolatama, bir büyük kase fıstığım. Şurada tepsime hemen yağlı kağıdımı ayarladım önceden. Şimdi yağlı kağıdımın üstüne bir kaşık yardımı ile güzelce istediğim büyüklükte porsiyonlayacağım ve donmaya bırakacağım. Tamamen dediğim gibi sizin göz zevkinize kalmış nasıl yapmak istediğiniz. Şimdi bütün karışımımı bitene kadar yağlı kağıdımın üstüne bırakacağım ve bu şekilde donmaya hazır halde olmuş olacak.
Bir yandan da kahve makinem çalışıyor burada. Sanırım sesi geliyor. Onun için de ayrıca kusura bakmayın. Bu şekilde yağlı kağıdımın üstüne bütün karışımımı boşalttım. Tepsimde baktım dar gelecek. Direkt tahtamın üstüne aldım yağlı kağıdımı. Havalar oldukça soğuk. Dışarıda bırakacağım. Üstüne kapatacağım. Ve bu şekilde donmasını bekleyeceğim. Yazın yaparsanız şayet buzdolabına yine dediğim gibi kapatabileceğiniz bir şekilde yerleştirip normal buzdolabına alabilirsiniz. Şimdi bu şekilde donsun. Donduktan sonra da dokusuna bir bakalım hep beraber. Fıstıklı, bol çikolatalı, bol fıstıklı atıştırmalıklarım dondu. İnanın hava o kadar soğuk ki dışarıda şöyle yaklaşık bir yarım saat kadar beklettim. Ve bakar mısınız, tamamen donmuş şekilde. Şöyle sizler için tabii ki bölebilirsem bölüp de göstermek istiyorum. İçinin dokusuna bakar mısınız arkadaşlar? Hiçbir şey anlatmama gerek yok sanırım. İki çeşit çikolatayı katmamın da sebebi çok fazla bita olmasını istemedim ve çok fazla da sütlü olmasını istemedim. Bu şekilde çikolataların lezzeti, tadı dengelenmiş oldu. Biliyorsunuz bu tür çok fazla fındıklı, fıstıklı vesaire satılan çikolatalar dışarıda normal sadelerden çok çok daha pahalı oluyor. O yüzden bu şekilde sizler de evlerinizde pratik bir şekilde yapıp kendiniz değerlendirebilirsiniz. Afiyetle kahvelerinizin, çayınızın yanında misafirlerinize ikram edebilirsiniz. Bunları güzelce kavanoza doldurduğunuz takdirde kapaklı bir şekilde istediğiniz süre muhafaza edebilirsiniz. Bugünlük de benden bu kadar. Müsaadeniz ile kapatıyorum videomu bu güzel lezzetim ile. Bir dahaki videomda buluşmak dileği ile hoşça kalın, sağlık ile kalın.